Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın güzeli Afra Saraçoğlu'ndan bugüne özel Instagram paylaşımı geldi arkadaşlar. Bu paylaşımıyla da sizlerin karşınızdayım. Birbirinden harika bugün sizler için güzel görüntüleri paylaştım. Şimdi ise Afra Saraçoğlu arkadaşı yani kuzeniyle birlikte güzel bir paylaşımda bulundu. İşte o sıcak görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem görüntülerimiz olacak. Arda arda paylaşımlarımız geliyor arkadaşlar. Zaten kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir hayranlarını hepsini kanalıma bekliyorum. Yarın dizimizin yeni bölümü ekranlarda olacak arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.